Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Aralık ayı örnek soruları bugün yayınlandı. Sizlerle matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci soru ile başlıyoruz. elli katlı bir iş yerinde ikiden ona kadar numaralandırılmış dokuz tane asansör vardır. Bu asansörlerin her biri zemin kat hariç kat numarası asansör numarasının pozitif tam sayı katı olan katlarda durmamaktadır. Örneğin dokuz numaralı asansör kat numarası dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı gibi katlarda durmuyor. Onur ve Erdem bu iş yerinde farklı katlarda çalışmaktadır. Onur'un çalıştığı katta duran asansör sayısı Erdem'in çalıştığı katta duran asansör sayısından fazlaymış. Şöyle yazalım o zaman. Onur'un katında duran asansör sayısı Erdem'den fazla. Onur'un katındaki asansör sayısı Erdem'den daha fazlaymış. Asansör, duran asansör. Şimdi Erdem'in çalıştığı kat numarası otuzmuş arkadaşlar. Şimdi Erdem'in çalıştığı kat numarası otuzsa hemen çarpanlarına bir bakalım. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı. Bakın burada e, bir nolu asansörümüz yok zaten. iki, üç, beş, altı ve on nolu asansörler burada durmaz. Kaç tane asansör durmaz? beş tane. Yani dört tane asansör duruyor Onur'un katında. dört tane asansör. Şimdi e, burada Erdem'in katında dört tane asansör duruyor. Onur'un katında daha fazla asansör durması lazım. Yani burada en az beş tane asansörün durması lazım. Şimdi aşağıdaki şıklara bakalım. Çarpanlarına hemen. kırk sekiz, bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Bakın burada hangi asansörler durmaz? ee, iki, üç, dört, altı, sekiz. beş tanesi durmaz. Yani bu katta kaç tane asansör durur? Toplam dört tane. kırk ikiye bakalım. kırk iki. Hemen şuraya kırk ikiyi yazalım. bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, altı çarpı yedi. Bakın kaç nolu asansörler durmaz? iki, üç, altı ve yedi. dört tanesi durmaz. Kaç tane asansör durur burada? beş tane asansör durur. Diğer şıklara da bakalım. otuz altı bakın. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Hangi asansörler durmaz? Hemen işaretleyelim. iki, üç, dört, altı ve dokuz. beş tanesi durmaz. Kaç tane durur? dört tane durur. yirmi dörde de bakalım arkadaşlar. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bakın hangi asansörler durmaz da bu bakalım. iki, üç, dört, altı, sekiz nolu asansörler durmaz. Burada kaç tane durur? Burada da dört tane asansör durur. Gördüğünüz gibi yirmi dörtte dört tane, otuz altıda dört tane, kırk ikide beş tane, kırk sekizde dört tane. Demek ki Onur'un çalıştığı kat numarası kırk iki olabilir. Cevabımız Balıkesir olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz ikinci soru ile. Aşağıda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki bir iş yerine ait kat planı verilmiştir. Bu kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları gösterilmiştir. Bu iş yerindeki dikdörtgen biçimindeki bölümlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre arşiv ve mutfağın, mutfağın alanını soruyor bize. Şimdi bakalım hemen kütüphane ile toplantı odası yirmi bire yirmi dört. Buraya üç ortak çarpanını alabilirim ben. üç kere yedi yirmi bir, üç kere sekiz yirmi dört. Şimdi otuz iki santimetre kareymiş. yedi, sekiz daha on beş. Demek ki otuz iki burası on altı olabilir. Buraya bir yazarsam buraya ne yazmam lazım? iki yazmam lazım. Çalışma ofisleri ve yönetici odasına bakıyorum. otuz beşe otuz. Burayı da ortak çarpan beş çarpanını alabilirim. Burası yedi. Burası altı. Burası yine beş. Şimdi e, toplam uzunluk on altı idi. altı, yedi daha on üç. Demek ki mutfağın bu kenarında, kısa kenarında ne kalıyor? üç kalıyor. Buradan artık mutfağın ve arşivin alanını bulabiliriz. Arşiv ne olur arkadaşlar? Arşiv üç çarpı birden üç metrekare yapar. Burası üç metrekare. üç metrekare. Mutfak ise beş çarpı yediden on beş metrekare yapar. Mutfak beş çarpı üçten on beş metrekare yapar. Yani burası da ne olacak? on beş metrekare. Bize toplamı en az kaçtır dediği için on beş artı üç eşittir on sekiz metrekare yazarız arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Balıkesir on sekiz olacak. Üçüncü soru ile devam ediyoruz. Sadece bire ve kendisine bölünebilen en büyük doğal sayılara asal sayı denir. Birden başka ortak böleni olmayan iki doğal sayı ise aralarında asal deniyor. İki raflı bir dolabın her bir rafına yirmi tane klasör konup her klasöre aşağıdaki gibi birer etiket numarası verilmiştir.
Ece ve Melis bu dolaptan birer tane klasör almışlardır. Aldıkları bu klasörlerin etiket numaraları iki tane asal çarpanı olan aralarında asal doğal sayılardır. Buna göre bu iki klasörün etiket numaraları arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi en çok kaçtır dediği için e, buradan en küçük taraftan alacağız. Bir de en büyük taraftan alacağız. Dolayısıyla tamamına bütün klasörleri tek tek incelememize aslında gerek yok bu soruda. Şimdi bakalım şu ilk kısma bir bakalım. E, on beşe kadar bakalım. Çünkü en düşük ne var? otuz bir var. Buradan e, kırk beş kırk dörde kadar inebilirim. Buradan da on beş on altıya kadar falan inebilirim. Çünkü diğer e, tarafa doğru, ortalara doğru gittiğimde fark iyice azalır. O yüzden e, orta kısma kadar ilerlememe gerek yok. Şimdi iki tane asal çarpanı olacak diyor. on bir olamaz o zaman. on bir tek çarpanı var. on üç olamaz. Devam ediyorum. on altı olamaz. Şimdi bu kadar yeter. Ee, üst kısma bakayım şuradan. elli olabilir. iki tane çarpanı var. kırk dokuz olamaz. Sadece yedi çarpanı var. kırk yedi olamaz. kırk beş olabilir. kırk üç olamaz. Buraya kadar bakmamız yeterli. Şimdi elli ile on ikiye bakalım. elli ile on iki otuz sekiz oluyor. Ama elli ile on iki olmaz. Niye? Çünkü elli ile on iki aralarında asal olmaz. Bir kere elliyi aldığımızda arkadaşlar çift bir sayı alamayız. Dolayısıyla elli ile on ikiyi alamam. elli ile on dördü alamam. Çünkü çift. elli ile on beşi alamam. üçe bölünür. otuz beş oluyor zaten. E, zaten on yediyi de alamam. Çünkü tek çarpanı var. Burada elliyi bıraktım. kırk sekize bakıyorum. kırk sekiz ile on ikiyi alamam. kırk sekiz ile on dördü alamam. kırk sekiz ile on beşi alamam arkadaşlar. Çünkü niye? Aralarında asal değil. kırk altıya geçiyorum arkadaşlar. kırk altı ile on ikiyi alamam. on dördü alamam. on beşi alabilirim arkadaşlar. kırk altı ile on beşi alabilirim. Niye? Çünkü kırk altı ile on beş bakın iki tane çarpanı var. iki ile asal çarpanı iki ile yirmi üç. Yine on beşin de iki tane çarpanı var. Asal çarpanı üç ile beş. Aralarında da nedir? Asaldır. Dolayısıyla kırk altı ile on beş sağlar. kırk altıdan on beşi çıkardığımda ne olur? otuz bir olur. Bir de bakalım e, farklı sağlayan var mı? kırk beşe on beş olmaz zaten. E, kırk beşe on dört. kırk beşe on dört de sağlıyor bakın arkadaşlar. kırk beşe on iki olmaz. kırk beşe on dört de aynı sonucu veriyor. kırk beş üç ile beş, on dörtte iki ile yedi. Bu da aynı sonucu veriyor otuz bir olarak. Yine kırk beş ile on dörtte aralarında asaldır. O zaman zaten diğerlerine tek tek bakmama gerek yok. Cevabımız ne olacak? otuz bir olacak arkadaşlar. Dördüncü soru ile devam ediyoruz.
Dördüncü soruda sık sık karşılaştığımız, artık e, birçok da örneğini çözdüğümüz klasik EBOB EKOK sorusu. A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır diyor. Bu markette bu ayçiçek yağlarının birer şişesinin T L cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Bu marketin sıfır beş on iki bin yirmi tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir iki yüz elli iki T L, B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir yüz doksan sekiz T L'dir. Bu markette sıfır beş on iki bin yirmi tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır diyor. Şimdi yüz doksan sekiz ile iki yüz elli ikinin biz neyini bulmamız lazım? EBOB'unu bulmamız lazım. Niye? Çünkü yüz doksan sekiz ve iki yüz elli iki T L kazandıysa, e, bu yağlardan, e, elde ettiği miktar, yağların fiyatları hem yüz doksan sekize hem de iki yüz elli ikiye bölünebilen bir sayı olması lazım. O zaman iki yüz elli iki ile yüz doksan sekizin EBOB'unu bulalım. Şimdi ikiye böldüm. E, yüz yirmi altıya doksan dokuz. Şimdi burada ikiye bölüp zaman kaybı yaratmıyorum. Direkt üçe geçiyorum. Niye üçe geçiyorum? Çünkü doksan dokuz ikiye bölünmüyor zaten. EBOB her ikisinde bölen olduğu için geçebilirsiniz. İlla bitireceğim diye sonuna kadar yapmak zorunda değilsiniz. üçe böldüm. üçe böldüğümde kırk ikiye otuz üç. üçü dalıyorum. E, tekrar üçe böldüm. E, on dörde e, on bir. Artık buradan aşağıya devam etmenize gerek yok. Niye? Çünkü on bir ile on dört zaten aralarında asal sayı, ortak bir çarpan yok. O yüzden hani bir kalasıya kadar devam etmek durumunda değiliz. O zaman EBOB'u ne olur? iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. Yani EBOB'umuz ne oldu? on sekiz oldu. Demek ki fiyatımız on sekiz T L olacakmış arkadaşlar. Şimdi A markadan ne kadar gelir elde etmişti? iki yüz elli iki lira. iki yüz elli ikiyi nereye bölüyorum? on sekize bölüyorum arkadaşlar. iki yüz elli ikiyi on sekize böldüğümde bir defa yetmiş ikide on dört. on dört tane satmış o zaman A'dan. Bundan on dört tane satmış. Şimdi B'den yüz doksan sekiz kazanmıştı. yüz doksan sekizi de on sekize bölüyorum. on tane olsa yüz seksen yapar. Demek ki on bir tane. Bundan da on bir tane satmış arkadaşlar. Şimdi kaç şişe sattığını bulduk. Bize diyor ki A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre fazladır B'nin? Şimdi bunları bulalım. bir buçuk litreymiş A. on dört ile bir buçuğu çarparsam arkadaşlar on dört ile bir buçuğu yirmi bir litre yapar.
B markaya bakayım. on bir ile neyi çarpacağım arkadaşlar? Ee, ikiyi çarpacağım. ikiyi çarptığımda yirmi iki litre yapar arkadaşlar. yirmi iki litre yaptı. Bize aradaki farkı soruyor mu arkadaşlar? Soruyor. E, yirmi ikiden e, yirmi biri çıkardığımda bir litre fark arada bulmuş olurum. O zaman cevabım ne olacak? Balıkesir bir olacak arkadaşlar. Geçiyoruz. beşinci soru ile devam edelim. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Canan öğretmen Eylül ayı boyunca tüm derslerini E B A canlı sınıf uygulaması üzerinden hafta içi yapmıştır. Aşağıda Eylül ayına ait takvim yaprağı verilmiştir. Canan öğretmenin bir günde yaptığı ders sayısı o günün tarihine karşılık gelen doğal sayının asal çarpan sayısına eşittir. Buna göre Canan öğretmen Eylül ayı boyunca E B A canlı sınıf uygulaması üzerinden toplam kaç ders yapmıştır diyor. Şimdi bakalım, e, buradan bire gerek yok. Neden? birin zaten asal çarpanı yok. E, ikide bir tane asal çarpan var. üçte bir tane, dörtte bir tane, o da iki. yedide bir tane, sekizde yine bir tane iki, dokuzda bir tane, onda iki tane, iki ve beş, on birde bir tane, on dörtte iki ve yedi iki tane. Şöyle alt alta gideyim isterse. yirmi birde üç ve yedi iki tane. yirmi sekizde iki ve yedi iki tane. on beşte üç ve beş iki tane. yirmi ikide bir ve şey iki ve on bir iki tane. yirmi dokuz zaten asal olduğu için bir tane. on altı bir tane çünkü ikinin dördüncü kuvveti. yirmi üç bir tane. otuzda iki, üç, beş üç tane. on yedi bir tane asal olduğu için. yirmi dört iki ve üç iki tane. on sekiz iki ve üç iki tane. yirmi beşte ise sadece beş olduğu için bir tane. Bunları toplayalım artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir, on üç, on dört, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, üç daha otuz bir. Demek ki kaç ders yapmış? otuz bir ders yapmış. Cevabımız Ceyhan otuz bir olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuzda devam edelim. Altıncı soruda yukarıda verilen iki yaya aşağıda gibi, aşağıdaki gibi cisim asılmış. Bu yaylarda gerçekleşen uzamaların santimetre cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Burası önemli. Hemen altını çizelim.
Birinci yayın son durumdaki uzunluğu kırk beş santimetre olduğuna göre ikinci yayın son durumdaki uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi birinci yay başlangıçta yirmi beş santimetreymiş. Ne kadar uzamış? kırk beşe ulaştığı için birinci yayımız yirmi santimetre uzamıştır. Birinci yay yirmi santimetre uzar. Şimdi ikinci yayın ne kadar uzadığını bilmiyoruz biz. Ee, otuz beş santimmiş başlangıçta. otuz beş santimi çıkaralım buradan. Ne kaldı? yirmi beş. yirmi beş santim. otuz beşi çıkaralım buradan. Ne kaldı? yirmi altı. Buradan otuz beşi çıkaralım. Ne kaldı? Ee, otuz. Buradan otuz beşi çıkaralım. Ne kaldı? otuz üç. Şimdi arkadaşlar burada niye çıkardım otuz beşi? Ee, uza-, başlangıçtaki durumu otuz beş ya, ne kadar uzadığını bulmak istiyorum ben. Şimdi yirmi ile yirmi beş bakın ne oldu? yirmi ile yirmi beş aralarında asal olmaz. Niye? Ee, çünkü beşe bölünüyor. yirmi altı ile yirmi aralarında asal olmaz. Niye? Ee, çift sayı ikiye bölünüyor. otuz ile yirmi aralarında asal olmaz. Niye? Çift sayı ikisi de ikiye bölünür. Ama otuz üç ile yirmi aralarında asal olur. yirmi ile otuz üç nedir? Aralarında asaldır arkadaşlar. Aralarında asaldır. Çünkü ortak böleni sadece nedir? birdir. O yüzden cevabımız ne olacak? Cevabımız Denizli altmış sekiz olacak arkadaşlar. Yedinci soru ile devam ediyoruz. Yedinci soruda benzer sorular çokça karşımıza geldi. Ee, bu da e, klasik sorulardan birisi diyebiliriz. Şimdi bir dükkanda eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi aralarında boşluk bırakılmadan dizilmiştir. Bu raflara dizilen lastiklerin her birinin çapı doksan santimetre, jantların her birinin çapı ise altmış santimetreymiş. Rafların uzunlukları on metreden az olduğuna göre bu rafa dizilmiş olan lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Şimdi bir kere rafın uzunluğu altmış ve doksanın neyi olması lazım? Ortak katı olması lazım. O zaman hemen neyi bulmam lazım benim? Ekoku bulmam lazım. altmış ile doksanın ekoku. altmış ile doksanın ekoku ne olur arkadaşlar? altmış ile doksanın ekoku yüz seksen olur arkadaşlar. yüz seksen santimetre olur. Şimdi on metreden az dediği için ben yüz sekseni katlayacağım. Nereye kadar katlayabilirim? beş kere yüz seksen dokuz yüze kadar katlayabilirim. dokuz yüz santimetreye kadar katlayabilirim. Daha ileriye gidemem. Daha ileriye gittiğimde ne olur? bin seksene geçer. O yüzden şeyi geçer. on metreyi geçer. Tamam. dokuz yüzmüş. Rafımızın uzunluğu dokuz yüz santimetre. Şimdi kaç tane lastik gelir? dokuz yüz bölü doksan on tane arkadaşlar. Kaç tane jant gelir? dokuz yüz bölü altmış, dokuz yüz altmışa bölersem on beş tane. Bize aradaki fark sorduğu için on beş eksi on eşittir beş tane arada fark vardır. Cevabımız Balıkesir beş olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz sekizinci soru ile. Birden başka ortak çarpanı olmayan iki doğal sayıya aralarında asal sayılar denir. Aşağıda dokuz eş kareden oluşan bir tablo verilmiştir. Bu tabloda sarı renkli karelere birer doğal sayı yazıldıktan sonra mavi renkli karelerin her birine kendisiyle ortak kenarı olan sarı renkli karelerde yazan doğal sayılar ile aralarında asal ve iki tane asal çarpan olan en küçük doğal sayıyı. Kırmızı renkli kareye ise mavi renkli karelere yazılan doğal sayıların toplamı yazılacakmış. Buna göre sarı renkli karelere yukarıdaki sayıların yazılması durumunda kırmızı renkli kareye yazılması gereken doğal sayı kaçtır? Şimdi biz asal sayıları kullanacağız burada arkadaşlar. Neden asal sayıları kullanacağız? Asal çarpanları, e, iki tane asal çarpan olacak diyor. Bir de şu mavilere yazacağımız e, sayılar sarılara değdi, değiyor ya burada sarılara. Sarıların e, aralarında asal olmasının için ne lazım? Ortak asal çarpan olmaması lazım. Yazalım şurada asal çarpanları önce bir kullanacağımız beş, yedi, on bir, on üç, on yedi e, yeter herhalde. Hadi on dokuzda yazalım. Şimdi şu maviye yazacağım, bakın ne yazabilirim? otuz iki var. otuz ikinin içinde iki var. altmış altının içinde ne var? üç ve e, üç var. iki var. on bir var. Arada kalan bak beş ve yediyi kullanmamışım. O zaman ben buraya beş ve yediyi çarpabilirim. Kullanabilirim. Yani buraya ne yazabilirim ben? otuz beş yazabilirim. Hatta siyahla yazalım daha şey olsun. otuz beş yazabilirim buraya. otuz beş yazdım. Şimdi şuraya geçeyim, şu bölgeye. otuz iki, iki var kullanmışım. kırk beşin içinde ne var? üç ve beş kullanmışım. O zaman yedi ile on biri kullanayım buraya. yedi ile on biri kullanabilirim. Yani yetmiş yedi yazdım buraya. Buraya geçtim. Buraya ne kullandım? kırk beşte üç, beş var. Burada üç ve beşi kullandım. Ee, doksan birde de yedi ile on üç var. Bak üçü beşi kullandım. yediyi on üçü kullandım. O zaman neyi kullanamadım? iki ile on biri kullanabilirim burada. Yani yirmi iki kullanabilirim. Şimdi şuraya geçtim. altmış altının içinde ne var? iki var, üç var, on bir var. iki, E, üç, on bir var. doksan birin içinde yedi ve on üç var. O zaman ikiyi kullanamam, üçü kullanamam, yediyi kullanamam, on biri kullanamam, on üçü kullanamam. O zaman arada ne kaldı? beş ile on yediyi kullanabilirim. beş ile on yedi ne olur o zaman? seksen beş yapar arkadaşlar. Yani burada kullanmadıklarımı kullanıyorum direkt. Bu yedi, on üç mesela iki, üç, on bir onları kullanamıyorum değdiği için seksen beşe. Şimdi bunları toplayacağız. Ne var elimde? yetmiş yedi var. otuz beş var. yirmi iki var. Bir de seksen beş var. Toplayalım. beş, beş daha on, on yedi, on dokuz. Elde var bir. yedi, üç daha on, on iki, sekiz daha yirmi, bir de elde yirmi bir. Ne yaptı? iki yüz on dokuz. O zaman cevabımız Adana iki yüz on dokuz olacak arkadaşlar. Dokuzuncu soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Şöyle biraz küçültelim. Dokuzuncu soruda diyor ki bir şekerleme fabrikasında aşağıda verilen şeker, çikolata ve lokumlar üretilmektedir. Üretilen bu şekerlemeler arasından rastgele olarak seçilen beş tanesi aşağıdaki gibi paketlenerek satılmaktadır. Bu paketlerin her birinin etiket numarası ve satış fiyatı içerisindeki şekerlemelerin çeşidine göre hesaplanmaktadır. Bu paketlerin içerisindeki şekerlemelerin ürün kodları çarpılarak etiket numarası, birim fiyatları toplanarak ise satış fiyatı hesaplanmaktadır. Aşağıda bu hesaplamada kullanılan ürün kodları ve birim fiyatları verilmiş. Şimdi burada ürün kodu şeker iki, işte üç, beşmiş, birim fiyatları da verilmiş. Mesela yüz seksen ise buradan iki, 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 üç asal çarpanlarını ayırmış ve birim kodunu ve satış fiyatını bulmuş. Şimdi diyor ki buna göre etiket fiyatı iki yüz yetmiş ve üç yüz olan iki paketin satış fiyatları toplamı kaçtır diyor. Öncelikli olarak arkadaşlar iki yüz yetmiş ile üç yüzün asal çarpanlarını ayıralım. iki yüz yetmişi bir ayırayım. ikiye böldüm yüz otuz beş, üçe böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir arkadaşlar. O zaman iki yüz yetmiş neymiş? iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Bakın o zaman şey iki olan şekerdi. Şeker ne kadar? bir lira. üç olan çikolata ne kadar fiyatı? üç lira. Bu da üç lira. Bu da üç lira. beş olan lokumdu. Bunun fiyatı iki lira. Toplam fiyat ne kadar yaptı? üç, altı, dokuz, on, on iki T L. Kodu yani etiket şeyi iki yüz yetmiş olan etiket numarası on iki liraymış. Şimdi üç yüze bakalım bir de. Ee, üç yüzü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm yüz, pardon yüz elli.
E, ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi üç yüz neymiş o zaman? Yazalım şöyle. E, iki, iki, e, şöyle biraz daha şuraya yazalım daha şey olsun. üç yüz eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Şimdi e, buradan hemen fiyatlarını yazalım. ikinin fiyatı şekerdi bir lira. ikinin fiyatı yine bir lira. üçün fiyatı çikolataydı bir, üç lira. beş lokumdu iki lira. Bu da iki lira. Ne yaptı o zaman toplam fiyatı? iki, dört, yedi, dokuz lira. Bize iki paketin toplamını sorduğu için on iki artı dokuz eşittir ne olur? yirmi bir T L olur arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Adana yirmi bir olacak. Devam ediyorum. onuncu soru ve son soruyla. Şimdi diyor ki aşağıda bir teknoloji mağazasında satılan iki farklı marka cep telefonu Ekim ayı boyunca geçerli olan maliyet ve satış fiyatları verilmiştir. Bu mağazanın Ekim ayı boyunca A marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kar B marka cep telefonlarının satışından elde ettiği toplam kâra eşittir. Buna göre mağazada Ekim ayı boyunca satılan A ve B marka cep telefonlarının toplam sayısı en az kaçtır? Şimdi A'dan bir tanesinden elde ettiği kar ne kadar? bin iki yüz lira. B'den altı bin yedi yüzden beş bin iki yüz çıkardığımda bin beş yüz T L arkadaşlar. Şimdi bakın e, elde ettiği karlar e, toplam kâra eşitmiş ya, bir A'dan elde ettiği ve B'den elde ettiği birbirine eşitmiş. O zaman biz ne yapmamız lazım? En az bulmak için e, bin iki yüz ve bin beş yüzün ortak katını bulmam lazım. Ekok bin iki yüze bin beş yüz. Arkadaşlar bin iki yüz ile bin beş yüzün ekoku bakın katlarını alarak böyle tek tek bulmamıza gerek yok. bin beş yüz, üç bin, dört bin beş yüz, altı bin. altı bin bin iki yüze de bölündüğü için ne olur? Ekokumuz altı bin olacak. Ekokumuz altı bin ise o zaman A'dan kaç tane satmıştır? bin iki yüz lira kar yaptığı için A'dan beş tane satar. B'den kaç tane satar? altı bini bin beş yüze bölersek dört tane satar. Yani altı bini bin iki yüze böldüğümde beş tane A buldum. E, altı bini bin beş yüze böldüğümde de kaç tane buldum? dört tane B buldum. Bize neyi soruyor? A ve B markalarının toplamını soruyor. beş, dört daha dokuz olur. Cevabımız ne olur? Balıkesir, Ceyhan dokuz olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Aralık ayının örnek sorularının video çözümlerini tamamlamış olduk. Bir dahaki de örnek sorular yayınlandığında yine çözmeye devam edeceğiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.